Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Döner Efsanesiyle yeni bir videoyla karşınızdayım. Yine başlıyoruz. Sakın. Huu, başladık, başladık ve başla. Bir dakika. Hop, devam ki. Yavaş açtım. bir iki üç bir iki üç dört beş altı yedi yedi yedi. İki tane meyve suyu, iki tane döner. Kardeşim biraz çok yapıyorsun ama. Hemen patatesleri kesiyorum. Bir döner iki şey istiyorsun ama. Şöyle şunlardan da biraz alalım. Abicim çok az kaldı, çok az. Neyse seninkisini patates patatessiz yapalım. Kalbin şey olmak üzere. Kalbin kırılıyor, kalbin kırılıyor. En azından para verdin. Para vermeseydim vallahi polise şikayet ederdim ha. Paranı ver, parasını vermen önemli kardeşim. Niye kuruşluk veriyorsun abi? Abicim kur, sadece kuruşluk verme. Önce şunu yollayalım bir. Biraz döner keselim. Döner kes, yap yap yap. Sonra şu siparişin hemen yerine getirdik siparişini. Of var ya şu oyunu oynaya oynaya pro oldum ha. Hop. bir iki üç bir iki üç hop bir iki üç. Döner efsanesi boşuna efsane demiyoruz. Döner efsanesi oynayana boşuna efsane demiyoruz kardeşim. Şu abla çok geç kalmak üzere. Ablayı yollamadan şey yapmak zorundayım. Çok sinirlendi. En azından parasını verdim. Parasını vermeseydi polise şikayet ederdim.
Ne istersen.
İki hop at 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 at. Ta ta ta. Şu oyunu oyn- o kadar güzel oynuyorum ki. Benden iyi oynayan yok. Şunu da sen al. Var ya herkesten iyi dönerciyim ha. Herkesten iyi değilim yani. Çok iyi oynuyorum. Onu demek anladım. Hani anlarsınız ya. Bir tane de meyve suyu al abicim. Adam uyumuş. İşi sattı uyudu. Sattı işi. Çok iyi dönerciyim he.
Hop hop hop. Sardık dönerini abicim. Sardık dönerini de hiç zaman kalmadı. sekiz saniye. Son saniyelerde bıraksam ya. Ah be, gün bitti. O yüz otuz dokuz para kazanmışız. Mükemmel. Dükkana girelim bir dükkan. Dükkan. Aa!